Montaj ses departmanına yollanıyor. Montaj, yapılan son montaj. Son değil aslında da o. Ses departmanına yollanıyor. Video kısmı şeye yollanıyor. Ses dizayna yollanıyor. Ses design bildiğin işte adam eğer yürüdüyse o sahnede tekrardan onu sade bir şekilde kaydediyorlar. Yani temiz bir sesle onu tekrardan o sahneye işliyorlar. İşte arkada uçak geçiyorsa onu temizliyorlar. Diyaloglar temizleniyor bilmem ne. Ondan sonra müzikçilere gidiyor. Müzikçiler bir şey yazıyor. Ama tabii müzikle ilgili bir şey var. Montajcı zaten genelde bir müzik seçiyor. Ya buna da sample işte şey bir tane sample veriyor. Ya kafasına göre yani o sahneye aşağı yukarı ne gider diye bir tane müzik seçiyor. Onun beat per second'ına göre, yani bir saniyede kaç beat atıyorsa neyse bilmem neyse ona göre montajını yapıyor. Ondan sonra o beat per second'dan işte müzikçiler bir müzik tasarlıyor. Genelde benzeri oluyor, birazcık farklısı oluyor ama copyright yememek için işte bayağı bir azıcık değiştiriyorlar.